Eğer desen birçok defa dua ediyoruz, kabul olmuyor. Hasta ameliyattan çıkıyor. Hocam su verir misin bana diyor. Diyorum hemen refakatçısını diyorum, dudaklarını ıslatır mısın Ali Bey'in diyorum. Ya su yani hani hepten de şey yapmıyoruz yani. Ama bir bardak su veremiyorum. Niye? Versem daha anestezinin etkisi geçmemiş. Yani oradaki spazmda boğulabilir o suyla yani. Değil mi? Yanıyor susuzluktan ama benden de hocam diyor yanıyorum diyor. Niye? Haklı 2-3 gündür su vermemişiz. Bağırsaklar temizlensin. Ameliyat büyük olduğundan dolayı işte bağırsaklarına yol yapıyoruz. Sigara içmişler fi tarihinde mesanede kanser olmuş. Sigara içmeyin ha sakın. Asla. Sigara içilen yerde nefessiz geçin. 3 gün susuz kalmış adam yanıyor. Ya suya dünyayı verecek. Bir tas suya dünya verecek adam. Ama ne yapıyoruz? Su veremiyoruz. Ne zaman veriyoruz? Müsait şartlar olunca azar azar veriyoruz. Şimdi ben ameliyatını yapmışım hastanın, Ali Bey'in. Adamı seviyoruz, artık bir kanki canki olmuş. Onun hayatına girmişiz, o benim hayatıma gelmiş. Onu sevmesem ameliyatını yapmam zaten. Onu önemsemesem. Onu o kadar 7 saat ameliyatını yapmışım. Bir tas su vermekten mi ben erineceğim? Ama veremiyorum bakın. Okuyalım. Eğer desen birçok defa dua ediyoruz, kabul olmuyor. Yak ya. Yanlış düşünmeyesin bak, yanlış olabilir abi düşünce. Halbuki ayet umumidir. Her duaya cevap var ifade ediyor. Her duaya cevap var. Bu umumi. El cevap. Cevap vermek ayrıdır. Kabul etmek ayrıdır. Her dua için cevap vermek var. Fakat kabul etmek hem aynı matlubu vermek Cenab-ı Hakk'ın hikmetine tabidir. Hikmetine tabidir. Abiler, bu hikmet meselesi o kadar güzel ki. Dünyanın duadan sonra hikmet nazarına ihtiyacı var. Hikmet nazarına. Eğer hikmet nazarını alırsak dünyadan abiler var ya, insan, canavarlar o insanı görse kaçarlar ya.
Nitekim sıcak, sımsıcak Gazze buna örnek yani. Maalesef. Maalesef. Onun için hikmete ihtiyacımız var. Bakın duaya ihtiyacımız var. Hikmete ihtiyacımız var bizim. İşte bunların bütün kodlamaları, modlamaları, donanımları kurmak Hazreti Muhammed Hastanesi'nde Kur'an tezgahından geçerek olacaktır. Kimse yapamaz. Yapacağım diyenler gelsin. Zor. Onun için dünyanın Kur'an'a ihtiyacı var.